Aa, Örümcek Abi video atmış. Dur videosunu beğeneyim. Dur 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 bir de kanalına abone olayım. Abone abone. Şimdi bir de çana tıklayayım da yorumlarda ilk yorum yazabileyim. Şimdi videoyu izleyebilirim artık. Örümcek Abi kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Bugün yepyeni bir parkurdayız. Zaten bu bölgeden, şu arkamızdaki ışıklı tünelden falan anlayacaksınız. Bugün yepyeni bir tren yolu parkurundayız arkadaşlar. Yeni tren yolu parkurumuzda çok sevilen Lada ailesi arabalar var. Azerbaycanlı takipçilerimizin çok sevdiği. Burada Lada nol yediyi görüyorsunuz. Azerbaycanlı Lada'lar karşınızda. Lada Priora var burada. Çok güzel duruyor. Rengi bayağı iyi. Burada Lada Vesta'yı görüyorsunuz. Recep abi kullanmak istedi bu arabayı. Burada Lada Niva var. Hemen yanında Lada Vega'yı görüyorsunuz. Burada ise Lada Samara bizlerle. Bugün Lada ailesiyle yepyeni bir tren yolu parkurundayız. Ama çok zor bir parkur olduğunu baştan söylüyorum. Ona göre favori arabanızı yazın. Kanala abone olup videoyu beğenip bildirimleri açmayı da unutmayalım arkadaşlar. Haydi bakalım. Bu parkur sadece tren yolundan ibaret değil. Yolda rüzgar gülleri de var. Arabaları çarpıp uçurabilecek ve çok tehlikeli bir tren yolu parkuru sizler için hazırladım arkadaşlar. İsterseniz Örümcek'le Lada nol yediyi bir izlemeye başlayalım. Bakalım sizin favori arabanız parkuru bitirebilecek mi? Abi burası çok güzel. Renkli bir tünelden geçiyor. Gördüğünüz gibi tren yolu parkuru. Buradan geçtik ve görüyorsunuz abi işte bunlar büyük problem. Dikkat. De bas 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 bas. Aman abi, aman abi, rüzgar gülü bir vurursa uçurur. Haberiniz olsun, çok dikkatli olması lazım bugün kahramanlarımızın. Dikkat et, geç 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 geç. Yapma be. Abi bir vurdu uçurdu bizi ya. Örümcek ya. Abi biraz dikkat etsene ya. O nasıl bir hareket? Biraz daha dikkat etmesi lazım kahramanlarımızın. Maalesef ilk diskalifiye Örümcek ve Lada nol yediden geldi arkadaşlar. Gördüğünüz gibi maalesef başarısızlık. Bakalım Demir Adam'ın performansı nasıl olacak arkadaşlar. Bunu da bayağı merak ediyorum. Bu parkurun zor olduğunu en başta söyledim. Ona göre favori arabanızı yazın arkadaşlar. Lada Priora ile şimdi isterseniz Demir Adam'ı bir izleyelim. Bakalım performans nasıl olacak hep beraber göreceğiz zaten. Araba muhteşem. Ondan yana sıkıntı yok arkadaşlar. Lada Priora'yı görüyorsunuz. Bayağı güzel gözüküyor. Demir Adam şu an için parkura başlıyor. Umarım yeni parkuru siz de beğenirsiniz. Bayağı uğraştım bu parkur için. Beğeneceğinizi düşünüyorum. Böyle eğlenceli, aksiyon dolu rüzgar gülleri falan. Vurdum mu uçuruyor vallahi. Ama abi parkuru bitirmek çok zor, onu söyleyeyim. Şu an Lada Priora devam ediyor. Edemiyor. Allah ya. Abi ne oluyor böyle?
Abi sürekli diskalifiye geliyor. Daha Lada Priora ve Demir Adam. Abi ilk rüzgar gülünden geçmeden diskalifiye geldi desem yalan olmaz. Daha ilkini geçecekken ilk diskalifiye ile şu an için Demir Adam buluştu. Üzmeye devam etsen abi. Daha çok üzersin bu gidişi Demir Adam. Maalesef Priora'yı da uğurladık. Recep abi izleyeceğiz. Bakalım Recep abinin performansı nasıl olacak Lada Vesta ile. Daha sonra Batman'le devam edeceğiz. Nasıl buldunuz parkuru? Çok tehlikeli değil mi? Daha gerisini görmediniz bile. Düşünün yani. Daha ilerleyen aşamalarını görmediniz. İki tane karşı karşıya rüzgar güllerinin dolduğu bölge var. İki tane karşı karşıya. Orası bayağı tehlikeli ama oraya gelebilecekler mi bugün onu bilmiyorum. Bir Lada Vesta'yı izleyelim bakalım. Hadi bakayım Recep abi. Abi göster gücünü, bitirmen lazım. Şu an çok kötü gidiyor durumlar. Hiç kimse bitiremiyor. Gerçekten bitiremiyor. Bakalım göreceğiz. Göreceğiz abi. Recep abi bas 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 bas. Abi ne oluyor ya? Ya yeter abi, sürekli diskalifiye mi olacaklar? Abi bu da diskalifiye. Daha ilk rüzgar gülüne geldi, pat gitti. Bak gelir gelmez diskalifiye. Yani öyle hiç şeye gerek yok abi, başka bir zorluğa. İlk rüzgar gülünde Recep abi de maalesef. Recep abi ne yapıyorsun ya? Abi biraz dikkatli sürün. Bakalım Batman ne yapacak Lada Niva ile. Daha iki arabamız var. Ama başarı yok arkadaşlar. Bakın başarı diye bir şeyi bugün göremedik henüz. Umarım Lada Niva bitirir. Daha Lada Vega ve Lada Samara'yı da izleyeceğiz. Onlar da umarım bitirir. Biz de mutlu oluruz. Vallahi bugün bu tren yolu parkuru inanılmaz tehlikeli ve zorlu olacağını en başından söyledim. Ona göre favori arabanızı seçin dedim size arkadaşlar. Gördünüz mü ne kadar zormuş? Ya işte abi söyledim size, çok zor bir parkur. Bakalım Lada Niva'nın performansı nasıl olacak göreceğiz. Haydi bakalım. Dikkat. Abi şu rüzgar güllerine bak. Bir sürü ya. Dikkat et. İlkinden geçti. İkinciden geçti. Allah ilk defa geçti birisi. Batman dikkat. Bas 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 bas. Oo, hop, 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 hop. Yavaş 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 yavaş. Tamam. Burası rahat bir güvenli bölge diyebilirim arkadaşlar. Burada herhangi bir rüzgar gülü yok. Tren yolu yok gördüğünüz gibi ama buradan sonra tekrar başlıyor. Devam et abi. Lada Niva devam ediyor şu an için performansını vuracaktı. Devam, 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 devam. İlerle, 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 devam, devam. Buradan da geçti. Bakın iki tane yan yana. Abi burası çok tehlikeli. Birine çarpmazsan birine çarpar. Çok güzel geçti. Abi muhteşemsin ya. Abi olay bu kadar basit demeyeceğim. Olay gerçekten çok zor arkadaşlar ama Lada Niva'yı görüyorsunuz. Muhteşem bir performans geldi Batman'le. İkisinden helal olsun diyorum ya. Abi olay budur ya. Ne kadar zor bir parkur olduğunu gördünüz. Artık aşağı doğru inişini yapacak Batman.
Aşağı düşmemesi lazım burada, haberiniz olsun. Şu finişten geçmesi lazım. Hop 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 hop, sakin. Sakin abi, sakin, bitirmek üzereyiz. Bir saçmalama. Ve parkur bitti. Gerçekten çok zorlu bir gün. Çok zor bir parkurda bugün karşınızdayım. Batman'in performansı Lada Niva ile muhteşemdi. İsterseniz sırada Lada Samara var arkadaşlar. Baldi ile izleyeceğiz. Daha sonra da Lada Vega ile kaptanın performansına bakacağız. Yeni parkur bence çok güzel. Gerçekten çok güzel oldu ve çok da zorlu bir parkur oldu arkadaşlar. Bakalım Lada Samara neler yapacak. Yine ülkemizde çok kullanılan arabalardan bir tanesiydi geçmiş zamanda ama artık kullanılmıyor Lada Samara. Yani çok fazla yok yani, varsa da. Bakalım Lada'nın gücünü Baldi bize gösterecek mi? İlk başarı Lada Niva ve Batman'den geldi. Bakalım Samara neler yapacak. Haydi bakalım. Buradan geçti. Abi rüzgar gülleri beni çok korkutuyor ya. Aşırı tehlikeli çünkü. İlkinden geçti. Devam ediyor. Güzel. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Geçti. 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 Tamam tamam tamam. Sıkıntı yok. Sıkıntı yok abi. Hiç problem yok. Devam. Burana geçti. Gayet iyi. Abi inanılmaz korkutucu, inanılmaz aksiyonlu bir parkur olmuş. Çünkü rüzgar gülleri olayı fena halde zorlaştırıyor. Onu söyleyeyim sizlere. Çok zorlaştırıyor rüzgar gülleri. Şu an için devam ediyor. Burası biraz tehlikeli olabilir. Hızlı geç. Güzel. Son iki rüzgar gülü. Hadi abi. Hadi Baldi, bitirirsin şu işi. Lada Samara ile bir rüzgar gülü gördüm. Geç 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 geç. Geç. Abi biraz hızlı ol ya. Abi birazcık hızlı ol Baldi ya. Geldin, yüzdün, yüzdün, sonuna geldin, bitiremedim Baldi. Birazcık hızlı olmalısın. Çok kötüydü ya. Abi rüzgar gülü vurdun mu affetmez. Direkt diskalifiye olursunuz. Maalesef Baldi de diskalifiye oldu gördüğünüz gibi. İsterseniz artık son arabamızı izleyelim arkadaşlar. Lada Vega ile kaptanı izleyeceğiz. Bakalım kaptanın performansı nasıl olacak? Bu güzel yepyeni tren yolu parkurunda beraber göreceğiz. Hadi bakayım. Abi araba muhteşem. Arabaya diyecek hiçbir şey yok arkadaşlar. Araba gerçekten çok güzel gözüküyor. Şöyle bakıyorsunuz. Harika bir araba. Haydi bakayım. Haydi bakayım abi. Şu an yukarı doğru tırmanış başladı. Kaptanın performansı Lada Vega ile bakalım nasıl olacak. Yeni tren yolu parkurunda göreceğiz. Ama inanılmaz zor bir parkur olduğunu gördünüz arkadaşlar artık. Anlatmaya gerek yok. İlkini geçti. İkinci rüzgar gülü bize merhaba dedi. Biz de geçtik ona merhaba dedik. Üçüncü rüzgar gülü, burası biraz tehlikeli. Geçti. Bakın dikkat ettiyseniz bazı rüzgar gülleri yavaş dönüyor, bazıları hızlı dönüyor arkadaşlar. Bakın mesela bu yavaş dönenden önündeki, bak bu yavaş dönüyor. Çok rahat hemen geçebiliyorsun ama bakın bu hızlı dönüyor. Bu birazcık tehlikeli. Dikkat et. Geç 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 geç, güzel. Bak bu da hızlı dönüyor mesela. Bazıları hızlı, bazıları yavaş. Ona göre taktiğinizi yapacaksınız arkadaşlar. Burana geçti şu an için kaptan. İkili bir rüzgar gülü var. Yan yana dönüyorlar.
Oo, çok iyi geçti be. Helal olsun sana be kaptan. Vallahi helal olsun arkadaşlar. Müthiş bir performans. Kaptanın performansı çok güzeldi. Baya baya iyiydi ama henüz bitmedi arkadaşlar. Önce şu köprüden aşağı doğru inmesi lazım. Finişten geçmesi lazım. Parkuru tamamlaması lazım. Daha sonra da sizin favoriniz parkuru bitirmiş mi? Bakacağız arkadaşlar. Şu an Lada Vega'yı izliyorsunuz. Son bölgeler, finişi gördünüz ve parkur bitti. İşte bu kadar. Muhteşem bir performans izlediniz kaptandan ve Batman'den. Bugün sadece Lada Niva ile Lada Vega tren yolu parkurunda başarılıydı. Geriye kalan dört araba maalesef diskalifiye oldu. Evet, umarım sizin de favoriniz bu iki arabadan bir tanesidir. Umarım yeni parkuru ve videomuzu beğenmişsinizdir. Videomuzun sonuna geldik. Sonraki videolarda görüşmek üzere.